Merhaba sevgili koçlar ve yükselen koçlar. 13 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek olan güçlü bir dolunay etkisi altındayız ve bu dolunay sizlerin kariyer alanınızda yer alacak. Sevgili koçlar, bu dönemde iş ve mesleki hedeflerinizle ilgili önemli, dönüştürücü kararlar almak zorunda hissedebilirsiniz. Kariyerinizi ilerletmek ve sizi mutlu edecek bir çalışma düzenine geçmek için, mesleki yeteneklerinizi daha verimli kullanmak için, profesyonel ve uzmanlığınızı daha net bir şekilde ortaya koyabilmek için istekli olabilirsiniz. İş alanında istediğiniz değişimler varsa sevgili arkadaşlar, bunları planlayıp harekete geçirmek üzere bu dolunay size enerji verecektir. Ama burcunuzun yönetici gezegeni Satürn şu esnalarda retro harekette bulunduğu için sevgili koçlar, aslında bu biraz 24 Ekim'e kadar sürecek olan retro hareket hepimiz için, ben de bir koç olarak hepimiz için aslında bir ön çalışma zamanı, değerlendirme, planlama, manifest etme, düşüncelerimizi hayata geçirebilmek için somut adımlar atabileceğimiz düzeni bu dönem içerisinde kurma, 24 Ekim'den sonra belki harekete geçme zamanı ki zaten Ekim sonundan itibaren tüm koçlar için oldukça yoğun, hareketli, zihinsel bir zaman dilimi başlıyor olacak. Sevgili arkadaşlar, her şeyden evvel işleri rayına oturtmak ve zihinsel olarak kendinizi derlemek, toparlamak için bu dolunay sizlere bir karar aldırabilir. Ama yine de kim ne derse desin zihinsel işlerin bir parça dağınık gidebileceği bir sürece de işaret ediyor. Okumak, yazmak, anlatmak, eğitsel konular, sanat, müzik, gezmek, meditasyon ve spiritüel temalar içeren konular ilginizi çekebilir, sizi rahatlatabilir. Hani bunlara zihninizi boşaltmak için yönelebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu dönem içerisinde yakın çevre ilişkilerinizde kardeşlerle, yakın akrabalarla, komşularla, okul arkadaşlarıyla veya her gün WhatsApp grubunuzda ya da işte çevrenizde görüştüğünüz insanlarla yoğun bir iletişim olacaktır. Ve iletişimde akıl karışıklığı yaratacak, tam anlamıyla netleştiremediğiniz bilginin nereden geldiğini, niçin bu bilginin size ulaştığını veya karşı tarafın neden size bunu anlattığını, bahsettiğini, sorduğunu araştırmak, derinleştirmek zorundasınız. Çünkü bir netlik bulamayacaksınız.
Ve ayrıca hem sizin hem başkalarının net olmayan gitgelli, kafası karışık planlarıyla da uğraşabilirsiniz. Bir gezi, bir eğitim, bir satış pazarlama projesi, bir belki proje, zihinsel proje konuşuluyor ama bir türlü sonuca bağlanmıyor, netliğe kavuşmuyor olabilir. Dolayısıyla telaş yok. Bu gökyüzünde Venüs ve Neptün'ün arasındaki zorlayıcı açı sebebiyle hepimiz için biraz böyle yaşanacak. Dolayısıyla panik yok. Sakin kalın. Dolunaydan sonraki 3-4 gün içerisinde, 13'ünden sonraki günlerde daha rahat karar alabileceksiniz ve özellikle elbette eğer bu projelerin içerisinde, bu zihinsel çalışmaların içerisinde maddi konular varsa Ağustos'un ortalarında aşağı yukarı bir Kova dolunayı olacak. Ağustos'un başında bir aslan yeni ayı olacak. Her konunun maddi boyutu çok daha net ortaya çıkacaktır diyebiliriz. Şimdi bir kere her şeyden evvel bir de ev ve iş yeri arasında denge kurmak, çalışma düzeninizle özel hayatınız arasında bir denge kurma meselesi de olabilir. Dış dünyada harcadığınız zaman, eve ve aileye harcadığınız zamanın sizin tarafınızdan dengeye oturtulması, iki tarafı da memnun edecek düzene yerleştirilmesi gerekebilir. Sevgili arkadaşlar, aile üyelerinize, sevdiklerinize, çocuklarınıza daha fazla ilgi göstermek, onların duygusal ihtiyaçlarıyla ilgilenmek, evde sevdiğiniz konforlu bir ortam yaratmak ama aileye daha fazla belki bu dönemde ilgi, sevgi, şefkat göstermek mecburiyeti ortaya çıkacağı çok acil. Buna mecburiyet demeyelim, içten gelen bir istekle buraya yönelmek, yuvanıza yönelmek ve orada huzur bulmak isteyebilirsiniz. Çünkü iş alanı çok yapılması gereken işler var. Bir yani es verip nefes alıp biraz özel hayata odaklanmak gerçekten size iyi gelecektir sevgili arkadaşlar. Gökyüzünde burcunuzun yönetici gezegeni Mars artık Boğa'da ve 20 Ağustos'a kadar bu burçta geçişini sürdürecek ve sizlerin para alanına yerleşmiş olan Mars Boğa'da para kaynaklarınızın elbette bu dönem içerisinde sizler için korunması, akıllı yatırımlarla değerlendirilmesi, belki keyiflere harcamalar yapılacağını, isteklerinizi, iştahınızı, tutkularınızı besleyecek bir şeylere ilginizin artacağını, para harcayacağınızı, kendinizi mutlu etmek için hem ruhen hem bedenen daha fazla istekli olacağınızı gösteriyor. Bir yanda harcamalar artacaktır ama bir yandan da bir tarafınızda Belli bir parayı koruyup yatırıp geleceğe sağlam adımlarla ilerlemek üzere kararlar alacaktır sevgili arkadaşlar. Bu dolunayın elbette Plüton'un dönüştürücü etkileri altında olması hepimiz için bir anlamda kendi çıkarımızı korumak, pragmatik, akıllı kararlar almak zorunda olduğumuzu gösteriyor. Elbette bu sizler için iş, mesleki ve kariyer konuları alanında olacağı için hepiniz bir anlamda daha uzman, profesyonel, ciddi, sorumlu, prestiji koruyan, statünüzü güçlendiren bir bakış açısıyla ilerlemeye karar alabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, neşeli, mutlu bir dolunay diliyorum. Sevgili arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere.